Merhaba, hoş geldiniz kanalımıza. Ee, Bu videomuzda e, Gmail hesabınızın şifresini nasıl değiştirmeniz gerektiğini size kısaca anlatacağız. E-postanızın yani. Ee, Öncelikle e, hesabını, e, şifresini değiştireceğiniz hesabınızın cep telefonunuzda açık olması gerekiyor. Evet, burada cep telefonunuzda nasıl değiştireceğinizi göstereceğiz. Daha sonra P C'de yani bilgisayarda nasıl değiştireceğinizi onu da başka bir videoyla göstereceğiz. Öncelikle Gmail e, uygulamasının telefonunuzda e, indirmiş ve kurmuş olmanız gerekiyor. Evet, şurada ben daha önce indirip kurduğum için bana direkt aç diyor. Yani yeniden yüklememe gerek yok. Bu e, Gmail hesabını, e, uygulamasını pardon, e, indiriyorsunuz ve kuruyorsunuz. Daha sonra herhangi bir tarayıcıda Google hesap, evet, Google hesabı diye yazıyorsunuz. Aynen şu şekilde. Başka bir şekilde yazmayın. Hesap yazmayın hesabı. Gmail hesabı da diyebilirsiniz. Gmail hesabı diye yazın e, Google'a ya da Yandex e, motor, arama motoruna. Evet, e, Google hesap diyor. Buna tıklamıyorsunuz. Bu yeni bir e, e-posta açmanızı istiyor o sekme. Evet, Google hesabı şurada gördüğünüz gibi Google hesabı şöyle e, dokunmatiği de açayım görün siz. E, dokunmatiği gösterelim. Evet. Google hesabı şuraya tıklıyorsunuz e, sevgili e, arkadaşlar. Yeni bir e, sayfa açılıyor. İşte güvenlik şurada, kişisel bilgiler, veri ve kişileştirme, güvenlik. Güvenliği tıklıyorsunuz. Güvenliği tıkladıktan sonra burada aşağıda size şifre, evet, şifre e, sekmesi gelecek. Şifre sekmesini tıkladığınız zaman şifrenizi girin diyecek. Bu eski şifreniz. Eski şifrenizi girdikten sonra size yeni şifre isteyecek. Tabii ki ben dokunmatiği iptal edeyim. Şifrem görünmesin. Buna da dikkat etmeniz lazım. Şifrenizi sakın kimseye göstermeyiniz. Eski şifremi girmem gerekiyor. Bu arada yeni bir bildirim geldi. Kusura bakmayınız. Şifreyi giriyoruz. Eski şifreyi girdik. Şimdi ilerle diyoruz. Yeni şifreyi girmemizi isteyecek bizden. Yeni şifreyi iki defa girmemizi isteyecek ama bu eski şifreyi de evet. Yeni şifreyi istiyor bizden. Yeni şifreyi aşağıda da var. İki defa giriyoruz. Evet, yeni şifreyi tekrar girdikten sonra bu şifreyi yakın zamanda kullandınız. Lütfen farklı, ha, başka bir şifre e, kullanmamız gerekiyor. Bu şifreyi doğru ben yakın zamanda kullanmıştım. E, başka bir şifre girelim. Hemen, hiç sıkıntı değil.
Ama lütfen şifrenizi bir yere kaydedin, unutmayınız. Unutursanız e, hatırlayamazsınız. E, gerçekten çok sıkıntı. Evet, yeni şifreyi iki defa girdik. Şifreniz değiştirildi. Gördüğünüz gibi şifreyi değiştirdi ve yeni bir şifreyle artık mail hesabınızı yönetebilirsiniz. Bu kadar basit. Ee, sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum kısmına yazınız. Videomuzu beğenmeniz, yorum yazmanız ve kanalımıza abone olmanızı tabii ki bekliyoruz. Hoşça kalın, güvende kalın.